Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayat çizgisinden uzaklaştıkça insanlar kaosa sürüklenmeye devam ediyor. Aynı ilaha inanan, aynı peygambere inanan insanlar birbirleriyle geçinmez halde birbirlerini öldürmekte, kan dökmekte. Bak, Türkiye'nin yakın zamanda inşallah çözülecek bir sorunu var. Senelerdir aynı dine inanan, aynı peygambere inanan, aynı kitabı okuyan, aynı camilerde bir imamın arkasında namazda duran kardeşleri ırkçılık adı altında iki tarafa da ırkçılık empoze ederek ne yaptılar? Aynı ilaha inanan kardeşleri, aynı ilaha, ilaha inanan bir ümmeti birbirine kırdırmaya devam etti. Peki bu ümmet niye kandı? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ölçüsünden uzaklaştığı için, Kur'an-ı Kerim'in vermiş olduğu mesajlardan uzaklaştığı için Allahu Teala buyuruyor ki biz sizi tek bir erkek ve dişiden yarattık. Sonra sizi kabilelere böldük. Birbirinizi kırıp geçirmeniz için değil. Birbirinizi öldürmeniz için değil. Birbirinize karşı ırkçılık yapmak için değil. Birbirinizi kolay tanımanız için. Ben falan cemiyettenim, falan millettenim dediğiniz zaman daha rahat tanınırsınız. Daha hızlı zeka onu algılar. Bunun için Allahu Teala buyuruyor ki size bir kolaylık olsun diye sizleri ırklara, bölümlere böldük. İşte Kur'an'dan uzaklaştığı zaman ne oldu? Kendisine empoze edilen şeylere kanmaya devam etti ve birbirini kırmaya, birbirini öldürmeye başladılar. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayat ölçüsünden uzaklaştıkça, Kur'an'dan uzaklaştıkça, insanlar çözümü başka yerde aramaya başladıkça kargaşa başlıyor, kırılma, dökülme başlıyor. Düzelme ancak Allah'ın kitabı ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin rehberliğinde olacak.